Merhaba sevgili çocuklar, nasılsınız? İyisiniz inşallah. İnşallah sağlıklı günlerde tez zamanda görüşmek umuduyla diyorum. Ve Zoom üzerinden derslerimizi yapamayacağız. Bazı tehlikeli durumları duydum, tedirgin oldum bu konuyla ilgili. Bu yüzden videolar çekip sizlere videoyla konuyu paylaşmak istiyorum. İnşallah izler ve videodan konumuzu anlarsınız ve hemen konu anlatımına geçiyorum. İlk olarak sizlere daha önceki konularımızdan hatırlatmak istediğim notlarım var. Bununla ilgili yoğunluk, hatırlarsanız yoğunluk maddeler için ayırt edici özelliklerimizden birisidir. Asla iki maddenin yoğunluğu aynı olamaz. Eğer bize bir tablo verilmiş ve tabloda bazı maddelerin yoğunluklarını hesaplamamızı istemiş ve yoğunlukları aynı çıkmış ise bu maddeler kesinlikle aynı maddedir diye ifade ederiz arkadaşlar. Yoğunluk biz D harfiyle sembolize ediyoruz. Genel olarak katı maddelerin yoğunluğu sıvı maddelerin yoğunluğundan, sıvı maddelerin yoğunluğu ise gaz olan maddelerin yoğunluğundan daha fazladır. Tabii ki her katı maddenin veya her sıvı maddenin veya her gaz maddenin yoğunluğu da aynı olacak diye bir durum söz konusu değildir. Ve bunu hatırlattıktan sonra ışık konusuna giriş yapmıştık. Zaten biliyorsunuz. Işık madde değil enerjidir ve ışık ister kaynağı doğal veya yapay olsun fark etmiyor. Kaynağından çıkan ışık ışınları her yönde düzgün doğrular şeklinde yayılmaktadır. Fakat bu ışık ışınları farklı bir ortama girdiği zaman yön ve doğrultu değiştirir. Bu yön ve doğrultu değiştirmesi olayına ise ışığın kırılması ifadesi verilmektedir. Kırılması ifadesi. Işığın kırılmasına günlük hayattan bazı örnekler verebiliriz. Örneğin gökkuşağının oluşması ışığın kırılması sonucu karşımıza çıkmaktadır. Veya ışığın ışık prizmasında kırılması, yine kırılması sonucunda renklerine ayrılması ışığın kırılmasının bir sonucudur. Veya arkadaşlar bir bardağımızın içerisine, bunu kendiniz evde deneyin lütfen. Bir bardağın içerisine belirli bir yere kadar su doldurduk. Ve su doldurduğumuz bardağın içerisinde bir kalemimizi eğik bir şekilde koyarsak şayet, kalemimiz üstten baktığımız zaman asla böyle eğik bir şekilde görünmez.
Adeta suyun dışında farklıyken suyun içinde de daha farklı bir durum söz konusudur. Sanki yön ve doğrultu değiştirmiştir. Bu şekilde yön ve doğrultu değiştirmesine ışığın kırılması ifadesi verilmektedir. Işığın kırılmasıyla ilgili genel olarak tek bir kural var. Yoğun ortam, çok yoğun diye ifade edelim isterseniz ve az yoğun ortam. Çok yoğun ortamda ışın daha çok kırılır, daha çok kırılmaya uğrar. Az yoğun ortamda ise daha az kırılmaya uğramaktadır. Peki bu daha çok kırılmaya uğrar, daha az kırılmaya uğrar demek ne demektir? Bu konuyla ilgili bazı terimlere değineceğiz. Terimlerimiz şu şekildedir arkadaşlar. Birincisi, iki ortam var. Önce iki ortamla işe başlayalım. İki ortamımız var. Birinci ortam ve ikinci ortam. Birinci ortam az yoğun olsun. İkinci ortam ise çok yoğun bir ortam olsun. Az yoğun bir ortamdan bir kaynaktan ışık ışınlarımız belirli bir eğiklik ile geldi. Gelen bu ışının geldiği nokta, iki ortamı ayıran şu çizgimiz ise sınır veya yüzey ile ifade edilmektedir. Yüzeye, iki ortam birbirinden ayıran yüzeye gelen ışık ışınlarının geldiği noktayı belirledik. Noktadan her iki tarafa da, tabii ne kadar dik çizebileceğim, şöyle biraz daha dikkat etmeye çalışayım. Her iki ortama da sınıra dik olacak. Dik demek ne demektir? 90 derecelik açı demektir. Dik olacak şekilde çizilen sanal doğru parçası normal diye ifade edilmektedir. Normal. Normali biz büyük N harfiyle göstereceğiz. Büyük N harfiyle göstereceğiz. Normalde ışık ışını şayet iki ortam aynı yoğunlukta olsaydı izleyeceği yol şu kırmızı ile gösterdiğim nokta nokta ile gösterdiğim bölümdü. Fakat burayı izlemiyor. Ne yapıyor? Ya normale yaklaşıyor ya da normalden uzaklaşıp sınıra yaklaşıyor. Bunu belirleyen etken nedir dersek ortamın yoğunluklarıdır. Ortam ne kadar yoğun ise ışık ışınları Çizdiğim normale o kadar yakındır. Ortam ne kadar az yoğun ise ışık ışınları normalden o kadar uzaktır. Ve çok yoğun, az yoğun. Ortamın yoğunluğu fazla olan yerde ışık ışınları normale yaklaşarak kırılmaya uğrar. Burada şu çizdiğim ışın ise kırılan ışın olarak ifade edilir. Şu ise sınıra gelen kırmızı ile çizdiğim yer ise gelen ışın olarak ifade edilmektedir. Gelen ışın, kırılan ışın baş harfiyle ifade ettim. Zaten anlaşılmıştır. Gelen ışın ile normal arasındaki şu açı var. Bir dikkat ederseniz. Bu açımız gelme açısıdır. Gelme açısıdır. Şu açımız ise kırılan ışın ile normal. Her zaman normale dikkat ediyorsunuz, sınıra değil. Bu açımız ise kırılma açısı olarak ifade edilmektedir. Kırılma açısı. Ve şu şekle, sadece şekle bir dikkat edin. Az yoğun ortamdaki açı mı daha fazla, çok yoğun ortamdaki açı mı daha fazla? Buna dikkat edin. Açının az yoğunda normalden uzak, çok yoğunda normale yakın. Başka bir kural söz konusu değil. İnşallah anlaşılmıştır. Şu ifadelere dikkat edin. Bazen sorularda bizi yanıltmak için öyle sorular soruluyor ki, örneğin şu sınır olsun arkadaşlar. İşte şöyle bir açı gelmiş. Demişler ki şuraya atıyorum 60 derece demişler. Bize soruyorlar gelme açısı nedir diye. Burada hemen kanmayın. Gelme açısı 60 derece derseniz yanlış dersiniz. Gelme açısı neydi? Gelen ışın ile normal arasındaki açıydı. Peki normali nasıl belirliyorduk? Gelen ışının sınıra, iki ortam birbirinden ayıran sınıra gelen ışının geldiği noktadan sınıra dik olarak çizilen doğru parçasıydı. 90 derece. Yani şurası da 90 derece. Matematik kuralımız nedir? 90 eksi 60'tan 30 derece olarak gelme açısı karşımıza çıkar. Buna dikkat edin. Bir de bazen sınır her zaman benim yaptığım gibi yatay olarak karşınıza çıkmaz. Bazı durumlarda sınır dikey olarak da karşımıza çıkmaktadır. Bu durumda Birinci ortam, ikinci ortam. İki ortam. Bir ortama ışın geldi. Gelen ışın birinci ortamdan ben ışını gönderdim. Bu durumda isterseniz hemen kendiniz daha iyi anlamanız için dik pozisyona kendinize göre şekli değiştirebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Kağıdı istediğiniz şekilde istediğiniz yöne çevirin. Nasıl rahat ederseniz bir sıkıntımız yok arkadaşlar. Gelen ışının şu iki ortamı ayıran birinci ortam, ikinci ortam. İki ortamı ayıran sınıra yine aynı şekilde normalimizi çiziyoruz. Bu defa şöyle ben yine yataya getirdim. Gelme açısı neresidir? Gelen ışın ile sınıra dik olarak çizilen 90 derecelik açıyla çizilen normalin arasındaki açımızdır. Gelme açısı burasıdır. Sonra ışının normalde aynı ortam olsaydı izleyeceği yol nedir? Burasıdır. Işın ortam değiştirdiği için ya normale yaklaşır ya da normalden uzaklaşıp sınıra yaklaşır. Hangi yolu? Birinci mi, ikinci mi? Hangi yolu izleyeceği ise tamamen ortamların yoğunlukları arasındaki kıyaslamadır. Ortamın yoğunluğu ne kadar fazla ise normale o kadar yakındır. Atıyorum burada birinci ortamın yoğunluğu ikinci ortamdan daha fazla olsun. Bu durumda sizce biri mi izler, iki mi izler? Sizce arkadaşlar? Ortam yoğunsa ne dedik? Normale yakın. Ortam az yoğunsa normalden uzak, sınıra yakın. İzleyeceği yol nedir? Bir numaralı yoldur. Diğer bir durum ise ışınların hızı. Arkadaşlar ışık ışınları her ortamda aynı hızda yayılmaz. Işığın yayılma hızı ortamın yoğunluğu ile ters orantılıdır. Yoğunluk ne kadar fazla ise ışının yayılma hızı o kadar azdır. Biz buna ne diyoruz? Ters orantı diyoruz. Yani katıların yoğunluğu sıvılardan, sıvıların yoğunluğu gazlardan daha fazladır. Genel olarak istisnalar var mıdır? Mutlaka vardır. Bu durumda yoğunluk bu ise ışının yayılma hızı daha önceki yıllardan hatırlarsak hız. Hızının yayılma hızı ise En fazla hangi ortamdadır? Gaz ortamdadır. Tabii ki bize boşluk gelirse en fazla yayıldığı ortam ise boşluktur. Hani ses boşlukta yayılmaz fakat ışık boşlukta çok hızlı yayılır diye ifade etmiştik daha önceki yıllardan hatırlarsanız. Şimdi bizim karşımıza verdiğim notları inşallah yazdığınız notlarımızda zaten bu durum mevcut. Bizim karşımıza ne gibi durumlar çıkabilir? Bakın yine bir sınır çizeyim. Üstte az yoğun, alta ise çok yoğun ortam diyeyim. Sınıra bir ışın gönderdim. Işın sınıra doğru, okun yöne dikkat edin. Okun yöne sınıra doğru geldiği için gelen ışındır. Gelen ışının geldiği sınıra değdiği noktadan çizilen dik doğru parçasına ne diyoruz? Artık bilmemiz lazım. Normal diyoruz. Normal her zaman nedir? Sınıra diktir. Unutmayın, her zaman sınıra diktir. Gelme açımız neresidir? Gelme açımız gelen ışın ile normal arasında kalan açıdır. Gelme açısı. Peki normalde aynı ortam olsaydı izleyeceği yol bu şekilde. Fakat ortamın yoğunlukları farklıysa ortam farklı. Bu durumda tek bir kural. Yoğunluk fazla ise normale ne dedik? Yaklaşır. Yoğunluk az ise normalden uzaklaşır. O zaman bu ışın normale yaklaşarak kırılmaya uğrar. Bu ışınımız ise kırılan ışındır. Şu her zaman normale dikkat edin, sınıra değil. Kırılan ışın ile normal arasında kalan açımız nedir? Kırılma açısıdır. Peki size soruyorum. Ben devam edeyim istersen kızım. Size soruyorum. Bu durumda gelme açısı mı daha büyük, kırılma açısı mı daha büyük? Buna dikkat edin. Az yoğundan çok yoğuna doğru giderken gelme açısı kırılma açısından büyüktür. Peki yoğunluk arttıkça ışığın yayılma hızı ne olur dedik? Yoğunluk arttıkça ışığın yayılma hızı azalır. Bu durumda ışın 1 numaralı ortamda mı daha hızlıdır? 2 numaralı ortamda mı daha hızlıdır? Tabii ışığın yayılma hızı 1 numaralı ortamda 2 numaralı ortama göre daha fazladır. Bileceğimiz bu. Başka bir şey yok. Tersini düşünün. Ben şöyle yapayım. Hemen üzerinde göstereyim. Kısa kesmek istiyorum. Şuradan gelmiş olsun. Hani bu defa nedir arkadaşlar? Ben isterseniz şöyle farklı bir renk ile göstereyim.
Çok yoğundan az yoğuna gitsin. Çok yoğundan az yoğuna giderken normalde izlemesi gereken, ben şöyle ifade edersem şuydu değil mi? Ama ne olur? Normalden uzaklaşarak kırılmaya uğrar. Kırılmaya uğrar. Yani çok yoğunda normale yakın, az yoğunda normalden uzak. Bu kadar. Çok yoğunda yayılma hızı az, az yoğunda yayılma hızı fazla. Kural bu. Başka bir şey değil. Ama tekrar söylüyorum, sınıra dikkat edin. Sınır her zaman yatay gelmez. Az önce gösterdiğim gibi dikeyde gelmektedir. Bir diğer durum var. O da şu. Şayet ışın, gelen ışın iki ortamı ayırmış. Gelen ışın dik olarak gelirse bu durumda kırılmaya uğramaz, aynen yoluna devam eder. Peki dik gelmesi demek ne demektir? Normal üzerinden gelmesi demektir. Normal üzerinden gelirse kırılmaya uğramadan aynen yoluna devam eder. Sadece nesi değişir? Ortamın yoğunluklarının farklı olmasından dolayı hızı değişir. Atıyorum burada D1 ortam, D2 ortamı, şunu siliyorum. D1 ortamının yoğunluğu D2 ortamın yoğunluğundan daha fazla ise kırılmaya uğramaz ama nesi olur arkadaşlar? Hızı değişir. Hızı değişir. Normal üzerinden gelmesi demek ne demektir? Normalde çakışık. Çakışık ise arada açı var mı? Yok. Bu durumda gelme açısı nedir? 0 derecedir. Kırılma açısı nedir? Kırılma açısı da 0 derecedir. İnşallah faydalı oldu diye düşünüyorum. Tekrar videomuzda bir sonraki dersimizde biraz soru çözmeyi yapmak istiyorum sizlerle. Tekrar özetliyorum. Son olarak özetliyorum arkadaşlar. Ortamlara dikkat edin. Az, yoğun ve çok yoğun. Tabii ki bu az yoğun, çok yoğun birbirine göre kıyaslama. Az yoğunda ışın hızı fazla. Çok yoğunda ışın hızı az. Az yoğunda ışın normalden uzak mı yakın mı? Tabii ki uzak. Ama çok yoğunda ışın normale yakın.
Bu kadar. Başka bir kural var mı? Yok. Normalden uzak ise ne olur? Sınıra yakın. Normale yakın ise ne olur? Sınırdan uzak. Bu kadar. Başka bir kuralımız yok. İnşallah tez zamanda karşılıklı konumuzu işlememiz umuduyla herkese sağlıklı günler diliyorum. Bir sonraki dersimde soru çözeceğim. Şu an benim elimde arkadaşlar işleyen zeka var yanımda. İşleyen zekadan aslında ayırmıştım ama şöyle bunlar da bir sonraki dersimde soru çözmeye çalışacağız inşallah. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.